İsmail Saymaz, beş Aralık iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. O imamın ifadesi. Aşkına karşılık bulamayınca iftira attı. Adana Yüreğir Fethamet Gülşen Camisi imamı Tarık Karadağ, on dört yaşındaki kız çocuğu F A'ya ısrarla mesaj atmış. Kah bayramın kutlu olsun diyor, kah kandilini kutluyor. Sohbet için defalarca F diye sesleniyor. Ancak F A, kırk altı yaşındaki imamın niyetini anladığı için karşılık vermiyor. Karadağ'ın en son yirmi dokuz Haziran'da ne yaptın kurstan geldiniz mi diye sorması bardağı taşırdı. F A şöyle yanıt verdi. Hocam bir daha bana özelden yazmaz mısınız? Yanlış duruma düşmek istemiyorum. Sonrası malum. Günlerdir bu köşede yazıyorum. Kur'an kursunda okuyan F A, Karadağ tarafından elbise almak bahanesiyle evden çıkarılarak arabada tacize uğradığını iddia ediyor. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı, arabada görgü tanığı olmadığı gerekçesiyle on sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte takipsizlik kararı verdi. Yüreğir Müftülüğü, Karadağ hiçbir işlem yapmadı. Taciz cezasız ve yaptırımsız bırakıldı. Ve F A'nın on altı yaşındaki ağabeyi M A, yirmi beş Kasım'da Karadağ'ı bıçaklayarak öldürdü. Kur'an kursu hocası ortaya çıkardı. Dün kapatılan taciz soruşturması dosyasına ulaştım. İlk gözüme çarpan F A'nın Kur'an kursundaki hocası N B'nin ifadesi oldu. N B olacakları öngörmüş. Tacizi öğrenir öğrenmez amirlerine ve müftülüğe bildirmiş. İfadesinde F A'yı aylar önce derste ağlamaklı gördüğünü dile getiriyor. F A, imamın derslerine motive etme amaçlı kendisini camiye çağırdığını söylemiş. Karadağ bir gün kursa gelmiş. Hocası N B'ye F A'nın dersleri nasıl diye sormuş. O da biraz zayıf şeklinde konuşmuş. Karadağ, çağırıp motive ederim demiş. F A'yı Tarık Hoca'nın yanına tek gitme, babanla git diye ikaz etmiş. Müftülük toplantısında karşılaştığı Karadağ'ın F A'yı Umre'ye götüreceğim dediğini belirten N B şöyle devam ediyor. Tek başına götüremeyeceğini, derslerinden geri kalacağını söyleyip götürmesini istemedim. F A'yı çağırdım. Tarık Hoca ile tek başına Umre'ye gitmemesi gerektiğini, İslami açıdan uygun olmayacağını söyledim. Tarık Hoca'yı babası gibi gördüğünü söyledi. Ailesini aradım, razı olmadığımı söyledim. Babası da anneannesiyle göndereceğini söyledi. Olaylar N B'nin tahmin ettiği şekilde gelişmiş. F A'yı derste yine ağlamaklı bulmuş. N B şunları söylüyor. Bana bayram için Tarık Hoca'nın kendisini evden aldığını, araç içerisinde elini tutup öptüğünü, sen hocasın haram değil mi dediğini söyledi. Tarık Hoca'nın telefonunu aşkım diye kaydedeyim, seni kalbime yazdım dediğini anlattı. N B öğrencisine kağıt kalem vererek olayı yazmasını istemiş. Bu kağıdı tutanakla birlikte amirlerine ve müftülüğe göndermiş. Skandal böyle ortaya çıkmış.
Ölen kızıma benzettim. Karadağ ise on yedi Temmuz'da savcılıkta ifade verdi. İfade tutanağına göre Karadağ, Adana Müftülüğü'nün onayıyla ilahi korosu kurmuş. Kur'an kurslarına, okullara ve sevgi evlerine giderek ilahi söylüyorlarmış. F A'nın okuduğu Hacı Menekşe Hatun Kız Kur'an kursuna bu amaçla gitmişler ve o gün F A ile tanışmış. Karadağ anlatıyor. on yedi yaşında kızımı kaybettim ve kaybettiğim kızıma kendisini çok benzettim. Kurstaki hocalarla konuştuğumuz sırada F A'nın kursu bırakacağını söylemekteydiler. Ben de rahmetli kızıma benzettiğim için kızım Kur'an kursunu bırakma, seni Umre'ye de göndereceğim, bayramlık da alacağım dedim. Ben görevli olacak şekilde grupla Umre'ye gittik. Bu nedenle babasını tanıdım. Babası F A'yı kızım gibi sevdiğimi bilir. Hocam kızımı ara, ihmal etme diye söylemiştir. Karadağ, Kurban Bayramı'ndan önce F A'nın babasına bıçakları bileylemek için evlerine gitmiş. Eşi mezarlık ziyaret ettiği için Karadağ eve giderken yalnızmış. Bayramlık almak için F A ile birlikte dışarı çıkmışlar. Karadağ, babası kapıyı açıp kızını arabaya bindirdi. Babası benim ona bayramlık alacağımı biliyordu. F A beni gezdir dedi. Kızım geç kalırız, baban bekler, ben kıyafet için babandan söz aldım dedim. O da bir şey olmaz, zaten babam beni bıraktı dedi. Aç mısın diye sordum. Değilim ama çiğ köfte yerim dedi. Çiğ köfte yedik. Kıyafet alıp babasının bıçak bilediği iş yerine geçtik. Yol boyunca ya da gittiğimiz yerlerde aramızda hiç temas olmadı. Nikah ya da başka bir yere götürme şeklinde konuşma geçmedi. Karadağ, F A'nın evinize eşinizle bayramlaşmaya geleceğim dediğini iddia ediyor. Gelip gelmeyeceğini sormak için mesaj attığını öne sürüyor. Çocuk ona aşıkmış. F A'nın Kur'an kursunu bırakmak istediği, kendisinin de engel olduğunu, bundan ötürü şikayette bulunmuş olabileceğini savunarak şöyle diyor. F kursu bırakmak istiyordu. Ben de kızıma benzettiğim için hocalar ilgilendiğimi bildiğinden arada Tarık Hoca var bırakma diye sürekli söylüyorlardı. Bundan dolayı bu şekilde ifade vermiş olabilir. Karadağ'a göre bir diğer ihtimal çocuğun kendisine aşık olup karşılık bulamamasıymış. Karadağ, benden şikayetçi olduğu günün akşamında TikTok'ta fotoğraflar paylaşıp kalp emojileri koymuştur. Kızlarım bunu bana gösterdi. Bana karşı duygusal bağ oluşmuş. Karşılık bulamadığı için böyle bir ifade vermiş olabilir. Avukatı Dilek Işık Cantepe ifadede Karadağ'dan geri kalmadı. Mağdurun duygusal olarak psikolojik buhran içerisinde olup tek taraflı bir ilgisi olabilir dedi ve F A'nın psikiyatri servisine sevk edilerek rapor aldırılmasını istedi. Mağdurun tek taraflı duyguları nedeniyle şikayette bulunması muhtemeldir diye ekledi.
Karadağ'ın ifadesinden bir gün sonra kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. Ne F A'nın annesinin ifadesi alındı ne de başka mağdur olup olmadığı araştırıldı. Israrlı taciz içeren mesajlar olağan konuşma kabul edildi ve bindikleri araçta görgü tanığı bulunmadığı gerekçe gösterilerek dosya kapatıldı. F A'nın ailesiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu karara itiraz etti. Adana beşinci Sulh Ceza Hakimliği on üç Ağustos'ta itirazı reddetti. Avukatlığını önce çocuklar üstlendi. Savcılığın dava açmaması, müftülüğün imamı açığa almaması, taciz iddiasının cezasız bırakılması cinayetin nedenleri arasında sayılmalı. Adalet hissi giderilseydi Karadağ toprak altında, on altı yaşındaki M A ise cezaevinde olmayacaktı. Tam da bu yüzden kadın cinayeti ve cinsel saldırı yargılamalarını gönüllü şekilde yürüten Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği M A'nın avukatlığını üstlendi. İlk kez bir suçluyu savunacaklar. Bütün her şey cinsel taciz dosyasının kapatılmasıyla başladı diyecekler. İsmail Saymaz.